Hayırlı akşamlar sevgili kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi dört Pazar gecesi ve bizler Samsun'dayız. Bu gece kıymetli doktorumuz Sümeyye Kement hocamızın düğününe iştirak ettik. Şimdi kına e, töreni, düğününü yaptık. Kına töreni yapılacak. Kına gecesi merasimi yapılacak. O yüzden kadınlar var. Biz, ben de sizlerle e, hasbihal edeyim dedim. Samsun'dayız. Samsun Derebahçe'deyiz. Sevgili kardeşlerim. Ee, birazdan da kıymetli kardeşlerimiz geldikten sonra Ünye'ye doğru gideceğiz inşallah. Samsun'dayız. Samsun Derebahçe burası. Sevgili kardeşlerim, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Samsun'dan canım Türkiye'min dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki kıymetli kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Samsun'dan Canım Türkiye'm dışında bizleri en çok izleyen, takip eden, destek veren, abonemiz olan Almanya'ya, Almanya'nın dört bir yanına ve her karış toprağına, her karış toprağındaki kıymetli kardeşlerime kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Sevgili kardeşlerim, bizleri en çok takip eden, izleyen Almanya dışında Azerbaycan'ın dört bir yanına, her karış toprağına ve her, her karış toprağındaki bizleri en çok takip eden canım kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum kıymetli kardeşlerim. Bizleri en çok izleyen bütün Türk Cumhuriyetleri, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan, Kazakistan, Tacikistan dedim, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ee, ve yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı, hürmetlerimizi ve kucak dolusu çiçeklerimizi gönderiyoruz kıymetli kardeşlerim. Ve bizleri Türk Cumhuriyetlerinden sonra en çok izleyen Kırım'a, Yunanistan'a, Bulgaristan'a, Fransa'ya ve bizleri en çok izleyen Rusya'ya, Rusya'daki kıymetli kardeşlerime ve bu diğer saydığım ülkelerdeki kıymetli kardeşlerime kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Bizleri en çok izleyen bütün Avrupa ülkelerine, Orta Doğu ülkelerine, bütün Afrika ülkelerine ve dünyanın dört bir yanına, her karış toprağına ve bizleri izleyen, takip eden, abonemiz olan, yanımızda olan, destek veren, katıl butonuyla destek veren, emojiler atan, mesajlar yazan kıymetli kardeşlerime Süper teşekkür tıklayarak destek veren kardeşlerime kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum kıymetli kardeşlerim. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Allah hepinizden razı olsun kardeşlerim. Geceniz güzel olsun inşallah. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi dergah hizmetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Rabbim işlerinizi, güçlerinizi rast getirsin inşallah. Rabbim her gününüzü cennet eylesin inşallah kıymetli kardeşlerim. En güzel günler, en güzel geceler, en güzel yarınlar sizlerin olsun inşallah. Kardeşlerim, geceniz güzel olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Esen kalın, hoşça kalın.